Agalar, kayıtta mıyız? Kayıtta geçmişiz. Geçmişiz, tamamdır. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Modsuz Survivor serisini 1.17 serisinde devam ediyoruz. Akşam da oldu. Zombiler falan var. Burada yatak bulamadım. En son buradaydı. Gördünüz mü? Yandırmadım. Ya. Böyle işte ikinci bölüm son halim. Bu. Tabletimde biraz bug'lar olmuştu. Neden olduğunu bilmiyorum. Her neyse. Devam edelim. İyi seyirler. Bu arada ölürsem adam değilim. O yüzden kaçacağım. Ay, sesimi geri alıyorum. Eyvah. Burada her tarafı zombi kaynıyor. Allah. Ben hemen şunu girdik. Ama burada da yatak yok. Yatağı da biz mi yapacağız? Ama odunumuz yok işte. Tabii köy bulduk, sömüreceğiz. Aga şurada yatak var mı? Dur ben şu köylü kaldırayım aga. Kalk lan. Ben yatacağım. Hı. Şimdi zombiler yanacak. Ya. Zombiler. Buraya bakın. Zombiler. Ne yapıyorsunuz? Allah. Kaç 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 kaç. Lan o ne? Ordu geldi az önce. Gel gel. Sana kazmayla bir şamar atayım. Şu spilleri alayım da. Böyle pis creeper. Pis creeper. Haydi be. Baba. Lan paslamadın. Hop. Hadi. Gel. Kaç. Vallahi geliyor. Vallahi billahi geliyor. Pis creeper. Hadi be. Kaç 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 kaç. Bir dur bir patlasın.
Pis creeper. Hadi be. Pasladı aga. Ay, kedilerden de korkuyor biraz. Creeper'lar. <sighs> Her neyse. Burada almadığımız başka ne kaldı? Bir tane daha da çakmak var. Her neyse. Birazcık daha da mı av yapsak ya? Her neyse. Bugün maden yapalım agalar. Bugün bizim maden günümüz. 3. bölüm maden videosu olarak geliyor. Ben şunları bir yakayım. Allah yanlışlıkla vurdum aga. Dur biraz da kazmayla mı vursam? Aha, hem de düştü, güzel. Çok güzel. Domuz yapmıyoruz. Hop. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır değil. Hadi buraya gel. Hadi gel. Ya gelemezsin. Kanka burası şey cehennem gibi oldu. O yüzden ben çıkayım. Onlar söner zaten. Fazla dayanamazlar onlar. Neyse. Maden yapacağız. Arkadaşlar ya koyunu mu bulayım yoksa direkt yer altına mı ineyim? Bence kanyon bulalım ya. Ama kanyonda bulmak uzun sürer. Neyse arkadaşlar. O zaman yer altımızı kazacağız. Ama da kazmam da vardı ama taş kırar mı ya? Taş geliyor. Ama normal taş. Tabii bu ipeksi. İnelim bakalım. Bu arada baklandığı için kürsüyü alamadım. Çok hızlı kazılıyor ama kazma kırıldım. Ne yapacağız? Burada kaldık.
Dur. Ben şu toprakları çıkayım. Eğer yetmezse kırık taşla çıkarım. Yetmedi mecbur kırık taşla. Yani taşlarla çıkacağız. Ya keşke ipeksi dokunuş kazma olmasaydı ya. Zaten çat diye kralı kazma. Kullandık ya. Tabi altın hemencecik kırılıyor. Onun eskisi var yani. Ama karnım acıktı. Şunu bir yiyeyim. Canım hemen yedik. Tamamdır. Açlık barımız dolsun aga. Şimdi. Aga. Son bu var. Tamamdır. Çıktı müziğe. Biraz odun kırayım. Yani eğer demirci şey bulursam güzel olur. Köyü de arayacağım orası. Bilmiyorum. Elmas bulduktan sonra köylülerle ticarete girişeceğim. Demirci şeyi bulamadık. Hayır! Arkadaşlar bulamadık. 8 dakika oldu. 12 dakika sürecek bu video. Ya da 10 dakika. Ya da 11 dakika bilemiyorum. Hiçbir demirci değil ya. Şanssızlığa bak ya. Çok kötü şanssızlık. Ama burada yüncü. Yüncü var. Anlaşılan bunlar yüncü. Onların evi. Lan. 18 şeye bir zümrüt. Kazık. Neyse bir zümrütü alacağız zaten. O kolay iş. Yahu. Biraz da zor ama. Hatta çok zor. Aha arkadaşlar. Ne burası? Kanyon. İşte bu. Kanyon bulduk arkadaşlar. Kır şunu, kır kır kır. Üzgünüm köylüler. Odunlarınızı kırıyorum da evleri. Bunlar ama sadece buraları kır. Buradaki tahtaları kırıyor.
Bir tane kızımı yapalım. Ben aşağı iniyorum agalar. Ben hiç uğraşamam yani. Uy, koyuna bak. Koyuna koyunamış ha. Allah, canım bayağı gitti. Aa, zombiler. Abi yedik sınır. Neredeyiz? Eyvah. Geldi. Hemen hemen taktik yapmam lazım. Eyvah, taktik de gitti. Ne yapacağım? Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapalım? Lavla ölüp tekrardan doğacağız. Acı çekiyor. Yani yiyeyim. Zaten çat diye burada doyuyoruz ha. Artık burası bizim spam bölgemiz olduğundan dolayı. Zaten bu köyde uzun zaman duracağım. Creeper da burada patladı ya. Pis Creeper. Gerçekten pislik ya bu Creeper'lar. Ben şunları kırayım hemen hızlıca. Doğru düzgün artık kırık taş çıksın ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? İnşallah 1.18 çıkar da 1.18 şey umut ediyorum. Pişirilmiş kırık taştan. Kırık taştan kazma, kürek, balta falan filan. Bu arada dürbün geldi. İkili dürbün gelmesini umuyorum. Neyse, iyi seyirler. Durun arkadaşlar, 12 dakika olmuş. Arkadaşlar bu video hata verebilir. Anneler saati. Bu arada arkadaşlar saat bu arada kaç bakın.
Saat 9'a geldi. Ben videoyu kapatayım hemen hızlıca. 12 dakika olmuş. Evet, 12 dakika. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Artık 12 dakikalık videolar gelecek her gün. Ama okullar açılınca hafta sonu videolar gelecek. O yüzden hafta sonları kanalda olmayı unutmayın. Okullar açılınca. Her neyse, görüşürüz. Ben gittim. Bye.